Böyle Mustafa'yla Kupa yolu mu? Ne diyorsun? Oğlum konuşsana. Kupa yolu kaçan gidemeyeceğim. Hadi lan yürü. <laughs> Ya oğlum ya. Neyse şuna bir girsin de. Bu ne lan? Yayın mı? Lan rahatsız etmiyor aşkım. Hadi bakalım. Bir dakika şunu açık bırakmış. Ya. Heh. Kayıtta mıyız lan? Ne işte kayıtta mıyız? Rahatsız etmeyin açmayalım. Kapa şunu. Heh. Kupa yolu vs mıstık. Tamam, kupa yolu, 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 kupa yolu. Tamam lan. Ben buna milletin içinde sen aldın. Kesin Dynamike almıştı lan o. Ne aldın lan?
Zaten gördün Hamza. Niye şey yapıyorsun Dynamite almış diye.
İşte çaktım oğlum video. Sana bir koyarım var ya. Lan adı fena olur. Allah ulan yıktık gerçekten etrafı. Neyse. Oğlum var ya ne yapacağım bilmiyorum, seni parçalayacağım. Hadi kime atanacaksa. Nerede bu kimdir? Bakıyor biz bakıyor. Nerede lan bu? Sen ortadasın.
Hayır.
Nerede lan bu? Allah Allah. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Nerede lan bu?
Ortadayım.
Ha?
Ortada.
Ortaya dikkat.
Selamünaleyküm. <laughs> Aksesuar var şimdi. Mesela 1000 vuruyorsa 4000 vuruyor. Çok güçlü. <laughs> Vurma yalnız gelişi güzel gitti lan. Hadi 1-0. Şimdi ben söylüyorum. Kupa yolu. Aklan kupa yolu söylendi.
Hadi.
Kupa yolu şey söylendi. Ne yapsak ki lan? Tam enderler. Enderler. Seçtim ben. Bol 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 bol. <laughs> Oğlum enderlerde adam gibi vuran karakter ki. Hadi El Primo ile Rosa'yı alsan uzaktan, Bali ya da Poco alsan uzaktan vura vura alırsın. <laughs> El Primo almış Allah'ım hala dedim. Lan oğlum beni lan. Ya ortada yok yok. Yük yok bu sefer.
Kesin.
Öyle. Yalan halim var.
Of vallahi Hamza çok
Dur şimdi gelmek yok. Hadi lan gel lan. Yiyorsa gel lan. Hadi lan gel lan. Oğlum benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Ona. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Bas.
Yaklaş bir yaklaş.
Bas.
Kameraya bir yaklaş.
Bas sen bir. Ha. Aha. Kendine zarar veriyor.
Niye?
Gerizekalı. Hadi bakalım 1-1. <laughs> Enderler de yendim sabah. Bu sefer hangi şey? Istık. Gizemler mi? Efsaneviler mi?
Gizemli.
Ha? Tamam. Ulan sende bir tek Max var değil mi?
Çok şanslı.
Niye lan, uzaktan vura vura alırım. Alırım işte. Sana neyse. Bunu şimdi yaklaşma lan. Yaklaşma oğlum.
Ha, vurmayacağız vurmayacağız diyor. Sen kendin vuruyorsun ya.
Tamam.
Lan hak et bak, gerçekten önceki el gibi hiç yük yok burada. Kaç vuruyor lan bu?
Çükle kaldım diyecektim.
Yo. Her yer kutu dolu, üçlükte kalın diyecekmiş.
Hepsi alan dışında ne yapayım?
Alan dışı mı? Ha, ortaya gelemeyin de ortada ben varım. Allah, ortaya yaklaşmayın ha. Yaklaşan parçalarım. Selamünaleyküm usta.
Hayırdır, orta sendeydi.
Ne yapalım?
Tamam,
Bende aksar var mı? Aksar da can veriyor. Ulan! Oğlum aksar niye aldın mal gibi sen? <laughs> Neyse. 2-1 önüne sıka. Hadi. Oo. Kupa yolu.
evet.
Tadına varsan süt aşkıyla tadına lezzetleri çiftlikten sonra. Kesin Brock aldı lan, eminim bak. Ne almış Brock, ne almış Shelly. <laughs> Shelly mi aldı lan? Ona ortada yük yok lan. Ne olsa ne buralarda yaşasan tadına varsan süt aşkıyla tadına lezzetleri çiftlikten sonra süt aşkıyla.
Sen kaçlıksın?
8 sen. Yok.
Sen bana iki koyarsın ben ölürüm.
8'liyim. Ortadayım.
Sen bana iki koyarsın ben ölürüm.
Baba kaç vuruyorum? Geçme hesap aksesuar. Ya oğlum o duvar koruyacağını sanıyor. Allah bir baskam yıkar oraya.
Ulan aksar bitti. Ne yapıyorsun lan orada? Çık lan. Allah Allah. Uğraştırıyor beni orada. Evet, 2-2. Hadi oğlum. Aslında Brock olsan güzel bir vs olurdu. <laughs> Brock vs. Sen buna çıkardın kocaman füzeyi. Ne bak, ne alalım sen söyle. Söyle.
Destansı.
Tamam. Destün kü. Evet, desküntü. Despüntü. Yuva. Nasıl? Kesin ben ne alacak ha, eminim. Aa, kesin Piper aldı. Dur bakalım. Ne almış? Piper, Piper. Allah'ım. Ben bir şey demiyorum ya. Ben bir şey demiyorum ya. Ortada yük var mı lan bu sefer? Allah'ım yine yük yok. Bir yükle idare.
Kenardan almak yok Hamza. Kenarlardan.
Niye?
Ne bileyim kardeş.
Alırım. Geçen ortada büyük vardı, onu aldım. Öbürlerini de kenarlardan topladım ama. Sıkıntı yok değil mi kardeş?
Ben de niye kutu bulamıyorum bile.
Yok.
Hamza alıyormuş aradan.
7 tanesini aldım o kutuları sana.
Ortada kutu yok Hamza.
Çekil lan. Oğlum bak git. Şimdi savaşa başlamaz, kutuları topladıktan sonra.
O zaman ne? Bu mu o zaman?
Vuruyor mu oğlum? Sen geliyorsun ortaya. <laughs> Şey gibi. Tarkan gibi. Oğlum yürü git lan, buraya bizim mahalle lan.
Hamza şimdi diyecek çocuğu bir saldık. 15 skop gelmiş.
Yo.
Şu an oldu.
Lan Allah, şu kaktüsü buraya koyanın ya Allah Allah. Bak sarım olan pezevenk. Nerede lan bu? Kutu yok hayır, bütün kutuları da almış. Ya şurada.
Sen kaç vuruyorsun?
6000 vuruyorum. Ya da burada. Bir çalının içindeyim ya. 7000 falan 8000 vururum kadarım yani. Sen kaçtıysan. Aa orada. Ne yapıyorsun lan?
Dam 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 dam.
Kocaman. Kaç vuruyorum?
Hamza sen nasıl 1000 2000 vuruyorsun?
Bondur ondur. Hop bak Cemilem.
Gülüm şaka şaka.
Ya sen Frank alarak hile yaptın hem.
Niye kardeş? Destansı dedik, destansı aldık.
Sen ortaya girdin, bana vurdun, ulti kastın bir de.
Yo.
Niye Frank'in oraya girdi?
Dokanmadı ki.
Sallama lan, dokandı.
Dokanmadı. İstiyorsan bak.
Dokandı. Bir kere daha vursan şey yaparsın.
İstiyorsan bak.
Allah Allah. Neyse, hangi karakter?
Sen söyleyeceğim.
Ben söyledim.
Ne ara söyleyeyim?
Desanslar dedim ya. Neyse.
Tamam sonra.
Heh.
Anday.
Ha?
Enday.
Ender. Ya Allah, şu Ender'i hiç sevmiyorum ya.
Niye kardeşim sevmiyorsun?
Sana sana uçuşa. Nerede bu?
Ne diyor bu?
El Primo aldı lan kesin. Ne almış? El Primo. <laughs> El Primo. El Primo vs Rossi. Kesin kutu kuruyor bu çocuk.
Yoksa senin ultini boşa kullandıracağım.
Nasıl? Yok. Ultisi oğlum. Ya ortada iki tane kutu var. Şansa bak lan. Yaşadın sen oğlum. Normalde 6 tane 5 tane kutu oluyordu. Son zamanlarda, son maçlarda. Üçünü aldım.
İşte iki tane değil.
Aldım.
Oradan 5 kutu çıkarsın.
Yok.
Yedek kutu koyarsın.
Şöyle.
Kaç canlısın?
Ha?
Kaç canlısın?
9000. Yalan söylemiş de olabilirim yani.
O zaman <laughs> canlısın. Niye orada duruyorsun şimdi? Hayırdır kardeşim? Ben sana kutu alacaksın demedim mi?
Durmuyorum ki oğlum.
Bak Bros almış. Yanlara bize ek çal yapmış.
Senin El Primo aldığını bilmiyorum ben. Allah Allah.
Hı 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 hı. Kesin kesin.
Ya bak bak bak. Ya bak ya. Ya hay ben böyle.
Hı hı.
Ya bu ne ya? Tam beleşçilik, tam şeytansın.
Niye?
Öylesin. Baba çıktı.
Kim dedi ben öyle.
Sen oradan çıkarttırayım mı ben Allah aşkına? Çıkarttırır mıyım?
Çıktım mı?
Olsun. <laughs> Gel lan Burak. Run. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Gel lan çalıya gel lan çalıya gel. Gel gel çalıya gel.
Çalda güçlüsün diye. Niye geleyim kardeşim? Hı? Boşuna
Lan gelmeyecek mi?
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Hadi uç sen bakayım.
Ya! Üf, yanlış yıldız gücünü almışım, dua et ha. Yoksa çalılarda seni yenerdim.
Şimdi ne oluyoruz?
Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın, bak bak.
Bak şerefsiz.
Ondan önce.
Direkt oradan şey açıyor.
Bak ondan önce kazanmışım, bir dakika. Şu gizemle gidip bunu da saymayalım. Bak Brock. Bak birinci bak. Bak gördünüz mü? 3 maç üst üste kazanmışım.
Bir de bana bak <laughs> ne kadar kazanmış.
Evet, Mustafa'ya bakıyoruz. Ama önce videoya girmeden. Göster videoyu görmeden. Videoya girmeden. İn in. Gizemli vs de attık. Ha başla birinci sıra, ikinci sıra. İn ay in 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 in. Ha, ikinci sıra in. Ha. Üç maç üst üste kaybetmiş. Sonra videoya girme falan diyordu bana. Neyse, süper enderler mi ne?
Sen videoya girince bir şey olur sana.
Süper enderler mi? Ne?
Ne süper enderi?
Hangi şey karakter türü?
Sen diyeceksin.
Tamam, güzel efsanevi oldu mu? Yok.
Olur.
Aha.
Yok, bende efsanevi yok.
Sen var bir tek, bende 3 tane efsane var. Serimi alırım. Leon alıp seni ya.
Ha, ölürsen ne yapacaksın?
Ha?
Ölürsen.
Seni keseceğim, sen de almış.
Hadi öldün diyelim.
Ha.
Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
Çok güzel bir oyun var.
Mükemmel bir atlayış.
Küçük sağ azıcık vurdum da.
Ayrıca derim her zaman yaptığım şey.
Kesin kesin. Yanımdan geçerken yük alır gidersin.
Yo. Bak bak, aksan kullanımına bak Mustafa.
Ya he he. 100 kere söyledin aynı şeyi.
Gördün mü, aksan böyle kullanılır.
Kesin kesin.
Sikir. <laughs>
Hamza valla kıhlama bana ya.
Klan klan sana.
Kıhlama kıhlarım Hamza.
Ha kır onu. Çünkü alır mıyım lan buradan? Yok lan alamadım.
Kesin alırsın. Mortis mi oğlum?
Ya siz
Fçing, fçing kılıcı.
alamadın ha, ne yapacağım, bir de konuşuyordun. Konuşuyordun. Ha, ne oldu?
Hadi hadi dedim ben.
Yok.
Hadi alacağım dedim.
Kaç dakika konuş lan? 17 dakika, kapat kapat kapat. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Like abone.